Açıyor şu anda. Bak çıktı. Bak çıktı, evet. Bu tarafa doğru geliyor. Uf uf uf. Eti gördü herhalde. Her zamanki yerine baktı ama etin orada olmadığını fark etti. Yukarıda eti gördü ve onu almaya çalışacak şimdi. Hadi oğlum. Bir tereddütte kaldı şu anda. Tekrardan bir demin aşağı düştüğüm yerleri kokluyor şu anda. Merakla bekliyoruz şu anda. Peki. Peki oğlum hadi come on. Hop. Evet. Şu an başka var mı diye bakıyor. Tek seferde eti aldı, eti aldı arkadaşlar. Tek seferde. İki ayağının üstüne çıkması yeterli onun bu eti alabilmesi için. Ah, suya da girdi valla. Suya, suya girdi, sırtını döndü bize.